Evet, iyi akşamlar. Bugün üst ikinci premolları yapacağız. Artık bu sabundan diş işini bitirelim. Bütün dişleri halledelim. Hiç boşluk kalmasın. Evet, şimdi bir dişin hemen plastik modelini göstereyim size. Hemen bak şuraya mezial diye de belirttim. Şöyle bakın. Burası e, bukkal yüzü. Burası palatinali. Ah, burası diş distali. Bu bu arada şöyle göstereyim. yirmi beş numaralı diş. Evet. Çeneden çıkarttım bunu. Gördüğünüz gibi bu e, iki tane tüberkülü var. Tek köklü. Birinci premolara nazaran biraz farklı. Hemen e, boyutlar hakkında biraz bilgi vereyim. Total diş boyu bunun yirmi iki nokta iki santim milimetre. Ne santimi lan, o kadar diş mi var? Var da yani. yirmi iki nokta iki milimetre. E, kron boyu sekiz nokta iki milim. E, kök boyu on dört milim. Bu kron genişliği yedi milim. Kolede beş milime düşüyor. Normal şeyler. Kron kalınlığı dokuz milim ama kolede aynı sekiz milime düşüyor. Şimdi bunu yapmadan önce ben yüzlerini belirledim. Bu tarafa bukkal dedim. Bu tarafa palatinal dedim. Bu tarafa distal dedim. Bu tarafa da mesial dedim. Evet, yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Bunun iki tüberküllü olduğunu zaten söylemiştim. Bir tüberkül bukkalde, bir tüberkül palatinalde. Zaten biliyorsunuzdur herhalde. Anlatmama gerek yok çok. Şu pisliği de bir temizleyelim. Bu usta aynı diğer dişlerde olduğu gibi, çoğu dişte olduğu gibi diyelim. E, bukkalden palatinale doğru bir daralma gösterecek. Yapacağız zaten. Ateş spatülüyle eli kesen ilk salak oluyordum ha. Neydi bu da? Niye bu servikalinden başladım? Çünkü bu usta oklüzalden servikale bir daralma gösteriyordu.
Ben şunu da halledelim. Aha. Çok aldık neyse ki oraları. Elimiz kaydı ya. Biraz gölge düşüyor. Ben şöyle biraz kayayım da. Aynen. Ben bunu tabii videoda daha büyük gözüksün diye, daha iyi gözüksün diye üç orandan bir tık birkaç milimetre daha büyük yapıyorum ama siz üç orana göre yapsanız daha iyi olur tam.
İki tüberkül tepesi arasındaki farkın dokuz milimetre oldu, sıfır nokta dokuz milim olduğunu söylemiş miydik? Bukkaldeki daha uzun. Söylemediysek onu hemen belirtelim. Böyle tüberkül şey spatül izlerini de gidermeye çalışalım. Oo. Bildirim geldi. Evet, çok boğmamışız. Güzel. Tüberkül tepesini nereye konumlandıralım? Şuraya konumlandırırsak hemen görsel destek de sağlayalım. Evet. Gayet iyi olacak. Lan.
Evet, hızlıyız. Güzel. Bakalım. Evet.
Kole bölümü hoşuma gitmedi gibi. Şurayı da biraz şey yapalım. Evet, tüberkül tepesini şuraya getir, koy, konumlandırırız. Şunu da şuraya. Evet, o kronu şekillendirdik. Ben bunu bir hemen çoraplayayım. Zaten çoraplama işlemini de biliyorsunuz. Çok basit. Hatta şöyle göstereyim. Nefesimi tutayım da kaçmasın. Evet. Hafif bir spatül izlerini sildik. Bunun oklüzerini şekillendireceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.